Yana gelsin itfaiye. Çünkü bak oradan zaten gitse de geri dönecek bir şey değil. Yangın bu yana geliyor.
Anlamadım ben, orman dairesine arabalarına yapar uğraşta.
Ben de anlamadım yani, yangın bu yana geliyor, onlar ne için orada durur?
Da gelmez bu yanda. Ha. Ben de anlamadım bu işin.
Hayır ya, zaten baktığında şimdi onun olduğu yeri, Sertaç'ın gittiği yeri şimdi zaten. Evet, yaklaşık bir saat önce Altınova-Ağıllar ana yolu üzerinde muhtemelen sigara atıldığını düşündüğümüz bir noktada maalesef yangın çıktı. Fakat şimdi şu an için yangın hala daha kontrol altına alınamıyor. Rüzgardan dolayı da yönünü değiştirdi. Tabii ki bütün bölgede bulunan köylülerimiz, belediyemiz, itfaiye, sivil savunma yangını söndürebilme adına canla başla uğraşıyor. Tabii ki şimdi şu an için talebimiz ivedi şekilde evinde su tankı veya tankeri olan bölge belediyelerimizi de yardıma çağırıyoruz. Fakat rüzgar eğer arttığı takdirde iş araçlarının da ulaşamayacağı noktaya gelebilir. Sayın Tarım Bakanımızla da bu konuyu konuştuk. Bir helikopterin gelmesi durumunda yangının şu an için kontrol altına alınabileceği inancındayım. İnşallah bir an önce kontrol altına alınır. Beni yaparsan yukarıya
Bir uçtan bir soru.
İskele Belediye Başkanı Hasan Sadıkoğlu
Aşağıda derenin
olay yerinde.